Merhaba arkadaşlar.
Bu bu ipucunun ortasında.
Sizinle bugün Tel Ali oynayacağız. Tel Ali, T R T Çocuk'un sevilen yarışma programı.
Doğru.
Ben çok seviyorum. Umarım siz de seviyorsunuzdur.
Bu sesli harf bu ipucunun başında.
Hadi bakalım, kelime avcılarını görelim. Ha bu arada biraz kitaplardan bahsetmek istiyorum.
Doğru.
Kitaplar kocaman bir dünya.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Kitap okumayı ihmal etmeyin. Bol bol okuyun, bol bol öğrenin.
Doğru.
Kelime bilgisini geliştirmek için kitaplar muhteşem bir dünya.
Bu sesli harf bu ipucunun başında.
Peki, bugüne kadar öğrendiklerimizi oynayarak test etmeye var mısınız? Hadi o zaman. Tel Ali ile kelime avı başlasın. İlk sorumuz geldi.
Aradığımız kelime bir masal kahramanı.
Eski Türk masallarında kocaman tek gözü olan bir dev. Hmm, ben bunu hatırlıyorum ama... T, yumuşak G, V, Ö, E, T... Evet, T diyorum. İşte bu.
Doğru.
Hmm.
Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Düşünüyoruz, düşünüyoruz. E.
Doğru.
Evet, bu da doğru.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Hmm. P, V, I, H. Bak bu ipucunu anlayamadım. H diyelim bakalım. Bakalım.
Maalesef değil.
Yanlış.
Bu sessiz harf bu kelimenin ortalarında.
Olsun. Şimdi doğrusunu buluruz. Bu bir ıspanak. P.
Doğru.
Bakalım. Ve doğru.
Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Bu bir gemi. İpucu da ortasındaysa... E.
Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
G diyelim bakalım. Evet, G.
Doğru. Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Bu bir gökkuşağına benziyor. Ö diyelim o zaman.
Doğru.
Bu da doğru. Sanırım sonundaki harfi de tahmin ettim.
Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda.
Z. Bu harf Z. Evet, doğru.
Doğru.
İşte bu.
Yaşasın. Çok başarılısın.
Aha, evet öyleyim.
Aradığımız gizli kelime ünlü bir kişi.
<laughs> Teşekkür ederim. Aa, evet, başarı benim diğer adım, biliyorum, evet. Sağ ol, var ol. <laughs> Harikayım, muhteşemim.
<laughs> Teşekkürler Tel Ali.
Maalesef değil.
Sen de bana çok yardımcı oldun.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Diğer sorulara geçmeden videoyu burada bitirelim.
Doğru.
Kelime haznenizi ve genel kültürünüzü geliştirmek için Tel Ali muhteşem bir uygulama.
Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Verilen ipuçlarını doğru takip edip soruları doğru yanıtlayarak hem Tel Ali'yi denize düşmekten kurtarıyoruz hem de kelime haznemizi zenginleştiriyoruz.
Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.
Bilim insanları, tarihi mekanlar, terimler, masal kahramanları, çocuk oyunları, meslekler ve daha neler neler.
Doğru. Bu sessiz harf bu ipucunun sonunda. Doğru.
Yüzlerce soru Tel Ali'de seni bekliyor. Hadi hemen indir ve kendini test et.
Bu sesli harf bu ipucunun ortasında.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.
Doğru.
Görüşürüz.
Bu sessiz harf bu ipucunun ortasında.